Diyorduk ki birinci hedefimiz bu transfer yasağımızın olduğu sene ligde kalmak. Çok şükür kimsenin beklemediği bir performansla, tekrar tekrar söylüyorum, ekip olmanın ve başkanımızın liderliğinde onun vizyonu çerçevesinde malzemecimizden teknik ekibimize kadar kenetlenmiş bir e, oyuncu grubuyla da Türk futboluna damga vurdu Samsunspor. Bunun için mutluyuz. Ama yine her defasında ifade ettiğim gibi bu bizim sorumluluğumuzu artırıyor. Dün dünde kaldı. Futbolda dün yok. Hep bugün. Onun için biz bugünden başlayarak Başakşehir maçıyla birlikte artık hayal ettiğimiz ve Samsunspor'un Avrupa'da neden olmasın, niye oralarda biz boy göstermeyelim söyleminin altını doldurma zamanı geldi diye düşünüyoruz. Başkanımızın da ifade ettiği gibi bu saatten sonra ipler bizim elimizde. Arkaya bakmadan en yakın rakibimizin dört puan önünde olduğumuzu düşünürsek, demek ki bundan sonraki maçlar her biri bir final havasında geçecek. En az puan kaybeden takım üç ya da dördüncü olacak. Biz öyle ümit ediyoruz ve çalışmalarımız o doğrultuda, inancımız o doğrultuda ki sezon bittiği zaman e, Samsunspor e, özlenen e, Avrupa e, hasretini e, giderecek bu kadro diye düşünüyoruz. Ha, olmazsa da dünyanın sonu değil. Zaten bu kardeşlerimiz, oyuncu grubu aslanlar gibi takımı ve şehri temsil ediyorlar. E, ama inancımız o ki biz o hedefe ulaşacağız. E, ondan sonra Samsunspor'un önü çok daha açık olacak.
Ben senin yerine fotoğraf çekeyim mi?
Hocayı göremedim ya.